Merhaba arkadaşlar. İslam Ahlak Felsefesi Problemleri Seçmeli Dersi iki dersimiz bu. Ee, sınıf ortamında yapamadığımız için uzaktan eğitim süreciyle belli bir süre devam edeceğiz. En kısa sürede inşallah sınıf ortamında tekrar sizlerle beraber olmak isteriz arkadaşlar. Ee, şimdi biz ne yapmıştık? Daha önceki derslerimizde makaleler işlemiştik ee, ve birey üzerinden sistemin nasıl kurgulanacağını, İslam ahlak felsefesinde birey ve özgürlük temelli bir felsefi sistemin ana unsurları neler olduğunu tartışmıştık. Bu tartışmaların temel amacı şu aslında. Bugün e, günümüzde e, insanlar e, zihinsel e, ve e, o, ve psikolojik olarak bir takım sorunlar yaşamaktalar. Bu sorunların altında da aslında kendi kimlik ve kişiliğini inşa etme noktasındaki e, sıkıntılar e, ortaya çıkıyor. Onun için de bizim yapmamız gereken de şu. Biz bir, bir birey olarak, bir kişi olarak sağlam, sağlıklı ve bir duruş sahibi insan nasıl olacağız? Yani İslam ahlak felsefesinde işte Peygamber Efendimiz'den, filozoflarımızdan, düşünürlerimizden ve bugün bizler için örnek olan insanlardan hareketle nasıl bir ahlak tasavvuru geliştireceğiz? Çünkü ahlakımızın en önemli nüvelerini aslında ne oluşturuyor? Türk kültürü ve İslam kültürü oluşturuyor. Yani bizler e, Türk kültürünün ve İslam kültürünün içerisindeki o hakkaniyet, adalet, dürüstlük ve doğruluk erdemleri üzerinden bir sistem kurmuş oluyoruz. Onun için ama e, günümüzde insanlarımız e, yaşanılanlar ve hayatın içerisindeki e, değişimden dolayı bir takım değerleri anlamlandırma noktasında sıkıntılar çekiyorlar. Bu haftaki konumuz da e, bizim Iğdır'da Günümüz Gençliğinin Zihin Problemleri diye bir e, İslam Felsefesi Koordinasyon Toplantısı sonrasında yayınlanan e, İbrahim Maraş ve İsmail Erdoğan hocamızın da editörlüğünü üstlendiği ve değerli hocalarımızın katkıda bulunduğu kitabın e, benim yazdığım bölümüyle ilgili olacaktır. Gençliğin dindarlık tasavvuru ve deizm tartışmaları diye güncel bir soru. Ve, ve burada da aslında ahlak ve değerler sistematiğinin nasıl inşa edileceğine dair aslında sizin de sahada gözlemlediğiniz problemleri tartışacağız. İşte sizler makaleyi buradan okursunuz. Zaten e, web sitesine de e, ben yükledim. Oradan alırsınız e, ve bu dersi de takip ederek o şekilde e, derslerimizi işlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Peki şimdi gençlik üzerinde niçin duruyoruz? Bugünkü problemlerimiz neler? Ve ahlak ve değerler tasavvurumuzu neden e, sağlam bir zemin üzerinde e, inşa edemiyoruz? Çünkü sahaya baktığımız zaman her grup, her kesim, her yapı e, kendi ahlak ve değerler sistematiğini kurgulamakta. Birisine göre iyi olan davranış öbürküne göre kötü addedilebilmekte ve e, ortak e, nitelikler gittikçe azalmaktadır. Bu hem insani olarak hem dini olarak hem de Türk kültürü üzerinden bu şekilde olmakta. Onun için de bizim aslında temel uzlaşmamız gereken bir nokta var arkadaşlar. İnsani değerler. Yani öncelikle insani değerler noktasında, temel insani değerler noktasında bir altyapı oluşturmamız gerekiyor. Ve bunu sağlayacak olan şey de aslında nedir? Hukuki sistem ve insani e, düşünsel düzlemdir.
Şimdi biz burada e, kendimiz ahlak, mesela İslam ahlak felsefesi dediğimiz zaman da din ve dinin dış dünyaya yansımasını e, anlıyoruz. Ve ben kendi adıma e, İslam ahlak felsefesini kurarken e, birey kavramı üzerinden ve ahlak kavramında özgürlük kavramı üzerinden kuruyorum. Bunları zaten tartışmıştık. Neden bunu kuruyorduk? Çünkü insanlar kendilerini e, ahlaki ve insani anlamda iyileştirdikleri ölçüde aslında dış dünyaya katkı sunabilmekteler. Ama bugün bizler ne yapıyoruz? Başkalarını kendimize dönüştürme gibi bir hedefin içine girersek o zaman patolojik ve sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Genelde de bakın yaşam alanımızda en tehlikeli şey de bu. Yani başkalarını dönüştürmeye çalışmak, başkalarını değiştirmeye çalışmak. Halbuki yapılması gereken ne? Kendimizi değiştirmeye çalışmak. Mesela geleneğimizde de insanı kamil derken ne kastedilir? Kişinin kendisini olgunlaştırması, yetkinleştirilmesi kastedilir. Ve bununla ilgili süreçler de vardır. Yani birey nasıl kendisini yetkinleştirecek, nasıl olgunlaştıracak anlatılır. Peki bunun en önemli örneği kim? Aslında İslam ahlak felsefesi açısından nedir? Hazreti Peygamber'in Muhammed'in emin olarak, yani karakterine saygı duyulan, herkes tarafından sözü dinlenen ve üstün bir ahlaki çizgiye sahip olmasından ortaya çıkar. Şimdi onun için de biz ahlaki değerlerimizi bugünkü gençlerimize, insanlarımıza anlatırken, e, sordukları zaman İslam ahlak felsefesi nedir diye sordukları zaman anlatırken nereden hareket edeceğiz, nasıl hareket edeceğiz onları tartışalım arkadaşlar. Şimdi burada dini anlamda ya da insani anlamda tartışmaların hareket noktası ne oluyor? İnsanın e, ahlaki, siyasi ve ekonomik anlamda birbirleriyle olan ilişkileri. Mesela bizler eğer gerçekten ahlaklı bir insansak e, ne yapmamız gerekiyor? Kendimizden başka insanlara zarar e, gelmemesi gerekiyor. Yani bizden dolayı bir insanın zarara uğramaması e, gerekiyor. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? Her zaman için kendimize dikkat etmemiz, etrafımızdaki insanlara dikkat etmemiz. Mesela şu gün için sağlığımızı korumamız, başkalarının sağlığını korumamız aslında ahlaki olmanın gereğini taşıyor. Çünkü aslında kendi sağlığımızı korumakla başkalarının sağlığını da korumuş oluyoruz. Onun için de bugünlerde ahlak noktasında da dikkat çekilmesi gereken önemli bir unsur arkadaşlar. Şimdi en çok tartışması konusu yapılan şey ise çocuklara verilecek değer eğitimi, ahlaki eğitim arkadaşlar. Şimdi bir toplum düşünelim. Herkes ee, çok farklı, çok uç noktalarda bir takım değerleri çocuklarına yüklediğini düşünelim. Belli bir noktadan sonra ne olacaktır? O toplumda çatışma kaçınılmaz olacaktır. Onun için çocuklara verilecek değerler eğitiminde öncelikle o toplumun ana unsurları, kültürün ana unsurları ve insani değerlerin ana unsurları verilmesi gerekir. Yani bir takım grupların, hiziplerin, yapıların, kişilerin e, ahlak ve değerler üzerine konuşmaları değil, evrensel insani nitelikler üzerinden Türk kültürünün, İslam kültürünün ahlaki değerlerinin e, ana unsurları, yani evrensel değerlerle bağdaşır bir sistem üzerine kurgulamamız gerekmektedir. Bunu sağlamak çok zor değil. Çünkü bütün toplumlarda temel ahlaki değerler aslında belli e, nitelikler taşır. O nitelikler üzerinden kurmamız gerekir. Ve burada da esasında yapılması gereken şey ne? Fikri sorgulama ve sorumluluk alma. Yani ahlakı kuran ana tema kişinin sorgulamaları ve sorumluluğu. Yani biz ahlakı bunun üzerine kuruyoruz. Biz öncelikle kişi düşünecek, akledecek ve tercihte bulunabilecek. Ondan sonra da yaptığı eylemlerinden dolayı sorumluluklarını alabilecektir. Onun için de biz temel nitelik olarak akletme ve sorumluluk niteliğini e, koyuyoruz arkadaşlar. Günümüzde inanç ve değerler alanı ile ilgili her kesimin farklı açıklamalar yapmaları ve bazı noktalarda bilimsel ifadelerle çatışan ve bilimi reddeden bir sistematiğe dönüşmesi e, bizleri ne yapıyor? Zor durumda bırakıyor. E, şu anda da sürekli e, mesaj geliyor. Onun için de özür dilerim. Sesini kısmayı da unutmuşum. E, şimdi burada yapılması gereken ne? İşte bizim e, temelde e, felsefi açıdan, arka plandan kurgulamamız gereken şey şu arkadaşlar. Ahlaki değerler sistematiğinin bir bütünsellik taşıması lazım. Yani biz bir takım değerlere, inançlara inanıyorsak bunların e, tutarlı bir şekilde birbiriyle irtibatını sağlamamız gerekiyor. Eğer kimi yerde farklı davranıp öbür yerde farklı davranıyorsak, işimize geldiği zaman e, paranteze alıp ahlaki olmayan şeyleri yapabiliyorsak, ki zaten bugüne kadar yap- yaşanan sorunların altında da bu var arkadaşlar. E, mesela dini, hukuki ve ahlaki unsurları kendi çıkarlarına, amaçlarına ve e, beklentilerine göre değiştiren yapılar maalesef bizleri dini değerler noktasında e, zor bir duruma, anlaşılmaz bir duruma getirdi. Peki bunu tahsiye edecek kim? Bunu da tahsiye edecek olan, tahsiye ede- edecek olan bizleriz. Yani nasıl ahlaken sağlam ve tutarlı bir şekilde bunları e, ortaya koyduğumuz zaman bunlar da düzelmiş olacak. Şimdi işte din öğretimi yapmak demek, yani ahlaken insanlara şöyle davran, böyle davran diyebiliriz. Ama bu bu anlama gelmiyor. Yani insanların e, dini bilmesi dindar olacağı anlamına gelmiyor. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bizim amacımız şu olmalı. Düzgün insan yetiştirme. Düzgün insan yetiştirdiğiniz zaman zaten insanların dini değerlere karşı olan tutumu da insani ve ahlaki nitelikte olacaktır. Çünkü insanlar e, dindarlık Allah tarafından işte kişinin kalbini yarıp da içine konulabilecek bir şey değil. Yani Allah'ın da yapabileceği bir şey bu. Ama bizler insan olarak insanların kalbini e, belli bir yöne sevk etmeye mücbir değiliz. Ne yapacağız? Sadece doğruyu söyleyeceğiz. Doğru olanın ne olduğunu anlatacağız ve kendimiz doğru yaşayacağız. Yoksa hakikati e, ben buldum ve bunun üzerine herkese ben hakikati anlatmaya çalışıyorum dersek o zaman totaliter ve baskıcı bir ahlaki tutuma e, girmiş oluruz. Onun için de yapacağımız şey e, kişilerin inanç e, ve ifade hürriyetine saygı göstermek ve ortak değerler üzerinde ahlaki unsurları kurmaya çalışmak ve kendi değerler anlayışımızı, ahlak anlayışımızı ve, ve dini tasavvurumuzu sağlam bir zemin üzerinde inşa etmek arkadaşlar. Bunları sağladığımız zaman Ahlak geliyor. Ben hep şunu söylüyorum. İslam filozoflarında ahlak en sondadır. Öncelikle bakın hep o söylediğim şey e, kavram, e, önce terminoloji, ondan sonra e, dil, yani bunu şöyle söylüyorum. Dil, düşünce, mantık, fizik, matematik, metafizik ve birey, aile ve toplum. Yani bizim önce dilden başlayıp düşünce dünyamızı zenginleştirip e, ve mantık kurgumuzu sağlam zemine oturtmamız lazım. Daha sonra e, fiziği bilmemiz gerekiyor. Bilimsel gerçeklikleri anlamamız gerekiyor. Matematik ve soyut düşünce üzerine hakim olmamız gerekiyor. Daha sonra düzgün bir metafizik, yani tanrı tasavvuru oluşturmamız gerekiyor. Ondan sonra dış dünyaya dair ahlaki ya da insani şeyleri konuşabiliriz. Onun için de biz şunu söylüyoruz. Gençliğin bugünkü zihinsel problemleri yaşaması ya da bunlarla ilgili ahlaki ya da insani tartışmaları ortaya çıkmasının altında, altında ne var? Altında şu var arkadaşlar. Bütüncül ve sistematik bir yapı ortaya konulamadığı için insanların farklı farklı noktalara sürüklendikleri, işin içinden çıkamadıkları zaman, e, tenakuzları gördükleri zaman e, orada olayı bırakıp e, çözememeleri ve bu noktada da e, bu konuda fikir sahibi olan insanlara ulaşılamaması sebebiyle insanlarımız zor durumda yaşıyor. Onun için de İslam ahlak felsefesi problemi olarak bugün günümüzde de değer eğitiminin, ahlak eğitiminin nasıl uygulanacağı sizlerin de makale kapsamında tartışacağınız konu oluyor arkadaşlar. İlginiz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Makaleyi okuyun. Ona göre müzakeremize devam ederiz. Sağ olun.